Merhaba arkadaşlar, benim Ram. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz yanımda.
Merhaba arkadaşlar, ben de Batuhan.
Ve şu
Ben de Kerim.
beş, dört, üç, iki, bir.
ileride bir başla.
Aa, taş kılıç buldum. Emirhan kaçalım bir yere.
Hadi gelin.
Gelin, bende iki tane kılıç var, taş.
Allah kerim seni.
Hadi ben Batuhan abinin yanındayım.
Ben geliyorum, tamam siz gidin.
Tamam, hayır, bayır, bayır aşağı Emirhan.
Aynen.
Hadi evet biz bayılarak ben.
Aa, bana arkadan gömüyorlar, arkadan gömüyorlar.
Ay, ah, kaçın. Dövün lan şunu.
Lan vurun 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 vurun.
Dövün dövün dövün.
Tamam, birisi gitti.
Oh.
Emirhan.
Yürüyün.
Aa, aşağı gidiyor. Kovalayalım mı?
Bana taş bir şey verin.
Kovalayın kovalayın. Abi attım arkaya, al.
Lan nerede?
Attım orada bak.
Hani? Nereye attın lan?
Aha, aha bak burada al.
Hadi.
Altın elma lazım mı?
Abi.
Yok. Kerim, sende ne altın elma var mı?
Var. Aa, adam geliyor arkamızda.
Tamam.
Gelin alalım onu.
O, alabilir miyiz? Diamond kılıcı çıkmasın sonradan.
Emirhan.
Aa, taş kılıcı gelin alalım.
Ezik müzik ya.
Dururut. Allah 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 Allah.
Tamam.
Hadi ver. Hadi alıyoruz.
Aa, fare gitti lan benim.
Aldım.
Ne?
Fare gitti.
Of.
Bekleyin lan iki dakika.
Al.
Ee, bir dakika.
Heh.
Kimin diamond ayakkabısı yok?
Çıkın lan önümden.
Şey yok.
Yanlışlıkla vururum. Ya çıkın dedim önümden.
Batuhan abi sana diamond ayakkabı attım.
Heh. Tamam, sağ olasın.
İyiyiz ya değil mi Emirhan?
Aynen öyle.
Yemek verin lan, daim elma yiyorum. Altın elma yiyorum.
Vallahi benim de yemeğim yok. Son e... Aa Emirhan attı sağ ol.
Tamam.
Bende de kalmadı ki. Var var.
Al al.
Var var. Dört tane var.
Tamam, şimdi chest buluruz zaten.
Abi işte Türk kardeşlik ya.
Aa, gördüm bir tane chest.
Doğru değil mi böyle?
Ne?
Chest buldum ben.
Ka- Türk, Türk demek kardeşlik demek.
He.
<laughs> Açtım. Oo.
Oha. Aa. Emirhan yedi tane da altın elmam var. Yine daha.
Yok oğlum.
Oha, bende sıfır tane var.
Gel vereyim. Neredesin lan sen?
Yukarıdayım ben, yukarıdayım. Siz gelin. Etrafa bak.
Hani bir dakika neredesin biz seni göremiyoruz. Ha gördüm.
Al Emirhan. Şşt. Emirhan.
Bir sürü golden apple var lan. Kimin taş kılıcı yok? Bende var.
Kerim sende Golden Apple var mı?
Var.
Adam.
Hani?
Var var, iki tane var.
Bir şey gördüm ama yok değilmiş.
Tamam o tarafa doğru gidelim. Aha adam.
Hani.
Ha.
Yo sen misin? Aha chest var beyler, dikkat bekleyin.
Bir dakika.
Dikkat edin. <laughs>
Zırhı yoksa kimin söylesin.
Benim vallahi kaskım yok.
Gel.
Kerim orada sen chest'ten bir tane kask aldın.
Al abi.
Ha, o, bende o.
Altın ay, demir kask lan.
Verdim ya.
Ha yok, o da diamond kastı.
He.
Benim aldığım chest'ten. Bir dakika ya. Tamam. Devam.
Nararay nali malitiko.
Peşimde misiniz?
Emir e, evet evet biz senin peşindeyiz.
Hı. Ne diyordun Kerim, bir şey diyordun.
Ya Emirhan sen de şunu ağzına taktın ha.
Bugün bırakmıştım da yine söyledim.
Oğlum ya fareyle yapamayacağım ben ha.
Söyleme abi, bağımlılık yapıyor. Beyler yemek yiyelim bir dakika.
Oğlum ne yap? Beni koruyun iki dakika, ben pil bulup geleyim. Şurada bekleyin.
Tamam hadi.
Kerim sen orada dur, azıcık etrafta dolaşayım bakayım ben chest'e.
Bizi alırlar Emirhan. Uzaklaşma.
Gelince söyle zaten birisi.
Sen oradan nasıl fırlayacaksın?
Ben uçarım buradan oğlum, hayırdır ondan.
İnşallah dediğin gibi olur.
Bak böyle Kerim.
<laughs>
Bak geldim hemen.
Ya bir de arkadaşlar şey uzun zamandır ben videolarda falan yokum. Kaç kaç tane video oluyor bununla beraber Emirhan?
Saat dokuz olacak. on olacak.
Değil mi?
Geldim geldim.
Düşünsene benim dokuz videodan bir tane videom var. Bu da böyle beraber iki oluyor. Ama işte zamanım yok.
Tamamdır gençler.
Zamanın bizden çok var lan senin. Yan gelip yatıyorsun öyle.
O da var.
Hadi gençler gidelim.
Ben buradayım bakın.
Hani aa gel gel. Ee, Gani arkadaşımız. Batuhan abi gel.
Neredesiniz?
Aha önündeyiz.
Heh tamam.
Bak buradan sonrası aşağı düşersiniz diyeyim.
Oha.
Abi adamı burası havada uçan ya.
Evet ada zaten.
Ha iyiymiş.
Gelin gidelim. Burası zaten haritanın sonu gibi bir şey.
Gelin sonlardan gidelim, daha çok chest oluyor benim burada.
Oğlum siz orada mısınız? Ben ta aşağı gittim.
Oğlum bak bize şey olmadan gidiyorsun.
Bilmem bizi, beni takip ettiğini sanıyorum.
Oğlum nerede Emirhan?
Geliyorum geliyorum. Siz gidin. Dur bakayım burada chest var mı?
Emirhan bak kaybetme bizi. Aslında bizim Emirhan.
Çok tehlikeli bir yer var da. Double chest vardır ama boş verin.
Hiç alma, hiç boş ver.
O kadar tehlikeli ki. Dünyanın o dış yerine çıkıyorsun. Parkur yapıyorsun.
Ee, Emirhan ha geldin mi?
Tamam Emir önden git hadi.
Abi var ya biz böyle deathmatch'te öleceğiz ha.
Ah ah. Takıldım lan oraya. Aha chest.
Aynen ha. Üçümüz.
Oo oo.
Oo, oh, oh. <laughs>
<laughs>
Lan bana bir şey bırakmadınız lan.
Al.
Oha.
Lan.
<laughs>
Bu mudur? <laughs>
Ben de Diamond. Oo. Emirhan.
Aha.
Aha attı beyler, hadi hadi hadi.
Ah. Ah. Ki, o şuna şuna. Dalıyorum ben.
Aa beni o Emirhan yine geri atıyor oyun.
Hadi abi.
Kerim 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 Kerim.
Allah.
Oyun geri atıyor beni. Biriniz bana gelin vurun. Ha tamam tamam. Aa Emirhan ben burada kaldım.
Lan iki kişi de alıyor oğlum bana.
Kaldım ben burada kaldım.
Abi ben vuruyorum adama.
Kerim geri gel. Diamond kılıç atayım sana.
Tamam. Adamı alıyorum zaten.
Ay.
Geliyorum. Neredesin?
Emirhan gel bana bir tane vur ya.
Bak kılıcını değiştir.
Emirhan.
Heh.
Neredesin?
Oğlum ortadayız biz, sen neredesin?
Bir dakika ben de ortadayım, adamı dövüyorum.
Dur çıkın, bende o. Alın bak, arkama diamond kılıç attım.
Tamam aldım ben onu.
Lan. Bana yok mu?
Yok.
Hadi abi buradan önünü keselim Batuhan abi.
Dönün siz ya. Ya bu da bir bitmedi ha.
Abi dönüp dönüp dolaşıp dönüyor ya.
Adam üçümüzden mal ediyor yemin ederim.
Dönek herhalde bu.
Alın şu dandik.
Aa aldım.
Ben aldım, sana ne oluyor? Al.
Ne ben?
Gençler bana kılıcı olan var mı?
Sen mi?
Al Kerim.
<laughs> Tamam durun diamond pantolon.
Al abi.
Kılıcınız yok mu?
O var. Aa yok. Kerim diamond kılıç yok mu?
Ha bende bir tane var. Sandıklara bakın belki vardır.
Yoktur oğlum. İkimiz geri kaldık değil mi bakalım?
Üçümüz üçümüz.
Abi lag, lag oldu ya.
Ha aynen.
Ha, yemek yemedim ya.
Şimdi ne olacak? Üçümüz de birbirimize kalacağız.
Evet.
Hadi.
Hadi be hadi. Bir, iki, üç.
Başla.
Başladı. Vay yay yapmışsın.
Headshot. O ne oluyor?
Ben de alıyorum. Dur dur Emirhan da almayalım. Video çekiyorum.
Oğlum ne ol? Ben uzak yardım.
Abi hala yarım kalbim gidiyor. Aa bunu aldım.
Öldüm lan.
<laughs>
Oğlum tabi elim yok lan. <laughs>
Kerim.
Heh.
Başla.
Abi. Abi vuramıyorum, neredesin?
Emirhan aldı.
Evet arkadaşlar, bu bu videonun da sonuna geldik.
Evet Emirhan aldı.
Herkes gelsin yanıma.
Bak Emirhan, bak başta o şeyin, onun ismi.
Ee, nerede?
O öldü, onun başta ismi. Bak ben yendim diğer ikisini.
Hayır.
Ee.
Ya video izleriz. Kerim gel yanıma gel.
Hadi.
Bir dakika.
Abi aha bak. Ah gelin.
Nerede?
Heh, geldik biz.
Gelin gelin Kerim. Şuradan gelin. Abi aşağı su. Kerim bak aşağı.
Bir dakika. Ha tamam gördüm. Batuhan abiyi izliyorum ben.
Atlasanız oğlum suya.
Lan.
Aşağı yer var ya.
Biliyorum oğlum, biliyorum.
Allah atlıyoruz. Tamam atladık.
Hadi çıkalım şuradan. Güzel bir
Bir dakika. Burada ne var?
şey çekelim.
Aa burası dış lobi.
Gelin gelin.
Dur koşamıyoruz. Bekle tamam geliyoruz. Acaba nereye götürecek bu sefer Emirhan bizi?
Allah ben de bilmiyorum.
Hadi bak bitirelim Emirhan artık uzun olmasın.
Mallar mallar.
Baba! <laughs> Hadi üçümüz de buraya gelelim.
Allah!
Abi güreşime, güreşime
Aa!
<laughs> Kerim gel Kerim.
zor ya.
Kerim
Neredesin?
Hava havaya fişek, hava fişeği güzel.
içeriye atla. Hav, e, fişek atılın tam içine.
Ee, bir dakika ya.
Tamam hadi bitir Emirhan ya.
Aynen bitir.
Evet, evet arkadaşlar, bu videonun sonuna görüşürüz. Bay bay.